Konu: Yavaş tarama televizyonu S S T V. Kaynak: Wikipedia. Yavaş tarama televizyonu S S T V yani Slow Scan Television genellikle amatör radyo operatörleri tarafından kullanılan monokrom veya renkli olarak radyo aracılığıyla statik resimleri iletmek ve almak için bir resim iletim yöntemidir. S S T V için harfi harfine bir terim dar bant televizyonudur. Analog yayın televizyonu en az altı megahertz genişliğinde kanallar gerektirir çünkü saniyede yirmi beş veya otuz resim çerçevesi iletmektedir. Ancak S S T V genellikle en fazla üç kilohertz bant genişliğini kaplar. Bu, bir resim çerçevesini iletmek için genellikle sekiz saniyeden birkaç dakikaya kadar daha yavaş bir resim iletim yöntemidir. S S T V sistemleri ses frekanslarında çalıştığı için amatörler, kısa dalga, amatör radyo operatörleri tarafından H F yani High Frequency olarak da bilinir, V H F, Very High Frequency ve U H F, Ultra High Frequency radyoda kullanır.